Merhaba arkadaşlar, ben Burak Kaan BÖYÜK. Bugün sizlerle freecad videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu e, Part Design Tool'u kullanarak şekilleri incelemek, e, Part Design Tool'a bir giriş yapmak. E, öncelikle burada Start kısmını görüyorsunuz. Buradan Part Design'ı seçmeniz lazım. Daha sonra bize böyle e, sol tarafta model ve task diye bir ekran geliyor. Şu anda biz Part Design Tool'u seçtik. Herhangi bir şey oluşturmadık. O yüzden New diyerek e, yeni bir e, doküman oluşturuyoruz. E, burada task dediğimiz kısımda aslında bize görevlerimizi gösteriyor. Hani ben Part Design Tool'u kullanırken bunu nasıl kullanabilirim? Buradan fikir sahibi oluyorum. Öncelikle bir e, Part Design Tool'da ben bir body oluşturacağım. O body'yi oluşturmam için de bir sketch oluşturmam gerekiyormuş. Tekrar sketch'i tıkladım ve burada bana bu çizimi hangi e, koordinat düzlemine yapmak istediğimi soruyor. Ben X Y plane'i e, kullanacağım. X Y plane benim artık base plane'im olacak, tabanım olacak ve çizimlerim bunun üzerinde gerçekleşecek. Rengi yeşile dönüştü zaten, gördünüz. OK diyorum. Şu an burada yukarıdan bakışta şuradan da görebilirsiniz. X Y plane'inde çizimime başlayabilirim. Buraya kadar geldikten sonra artık karşıma şuradaki çubukta kullanabileceğim tool'lar açığa çıkıyor. Biz demiştik ki bu işe başlarken geometriden faydalanacağız demiştik. Geometriyi kullanmamız lazım. Bugün sizinle bu bir e, dikdörtgen oluşturalım ama burada Centered Rectangle'ı kullanalım. Bu Centered Rectangle'ı seçtiğinizde e, mouse'unuzun altına bu seçtiğiniz seçim geliyor arkadaşlar. Ne çizeceğinizi buradan tahmin edebilirsiniz. Daha sonra şurası önemli. Bu artı işareti gibi gördüğünüz kürsörü burada noktanın üzerine getirdiğimde nokta bakın kırmızıdan sarıya dönüşüyor. Bu demek oluyor ki ben artık burayı seçtim demek oluyor. Buna tıklayıp mouse'unuzu hareket ettiğin, ettirdiğinizde size artık merkez noktası o tıkladığınız sarı nokta olan ve buradan dikdörtgeninizi e, oluşturduğunuz, e, canlı olarak görebildiğiniz bir şey çıkıyor karşınıza. Daha sonra tekrar e, mouse'unuzun sağ kliğine bastığınızda artık bu dikdörtgeni burada oluşturabiliyorsunuz. Mouse'unuzun Özür dilerim, az önce sol kliğine tıkladınız. Şimdi sağ kliğine tıklayarak da bu e, tool'dan çıkmış oluyorsunuz. Çizim tool'undan çıkmış oluyorsunuz. Şimdi şurada önemli bir konu var. Sol tarafta Solver Message'ın altında. İki tane diyor ki e, şöyle açtığım zaman Degrees of Freedom diyor. Burada biz bir çizim yaptık. Burası şu anda iki boyutlu bir ortam ve sizin yaptığınız bu çizimle bu sağ köşenin, üst, üstteki kenarın veya sağ köşenin veya yandaki kenarın ölçüleri belli değil. Bakın, tutup sürükleyebiliyorum. Freedom olayı bu. Şu an iki boyutlu olduğumuz için ve burada iki tane serbestlik derecesi olduğu için e, gördüğünüz bu hareketleri yapabiliyorum. Bunun hata vermemesi için ne yapacağım? Böyle de kullanabilirim. Şuradaki tool'lardan yararlanacağım. Bu demek oluyor ki horizontal'da, yataydaki çizdiğiniz çizgiye bir uzunluk atayabilirsiniz. Sabitleyebilirsiniz bu uzunluğu. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen artı işaretinin altında geliyor. Tekrar burada uzunluk vermek istediğim kenarın üzerine o artı işaretini, yani cursor'ü getirdiğimde o kenar beyazdan sarıya dönüyor gördüğünüz gibi. Bunu seçiyorum ve artık buna bir uzunluk verebilirim. altmış milimetre olsun. Şu an hemen şuradan bakayım, Solver Message'ın altında az önce burası iki idi. Degree of Freedom iki idi. Şu an bire düştü. Az önce horizontal'da bir uzunluk verdim. Şimdi dikeyde, vertical'da bir uzunluk vereyim. Yine cursor'ümü uzunluk vermek istediğim kenara getiriyorum ve onun sarı olduğunu görüyorum, bakıyorsunuz. Sarı olduğunda mouse'umun sol kliğine tıklıyorum ve burada bir uzunluk vereceğim. Bu da otuz milimetre olsun. Şu anda fully e, tamamen e, uzunlukları verildi. Herhangi bir degree of freedom kalmadı. Ve çizimlerimizi buna dikkat ederek yapmamız lazım arkadaşlar. Bu önemli bir parametre. Ondan sonra bir şeyleri değiştirmeye çalışırsınız. E, yanlış yerleri değiştirirsiniz. E, çiziminiz sizin düşündüğünüz gibi olmaz. Buranın degree of freedom kalmadan devam etmesine dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi tool'dan çıkmak için mouse'umun sağ kliğine tıkladım. Şu anda çizimimi bitirdim. Close'a tıklıyorum. Task'tan çıkıyorum. Burada e, body'nin altına bir sketch geldi. Artık bu çizimime, iki boyutlu olan çizimime üçüncü bir boyut kazandırmak istiyorum ve bunu Z ekseninde kazandırmak istiyorum. O zaman geleceğim, buradan Pad'e tıklayacağım arkadaşlar. Pad'e tıkladığım anda iki boyutlu olan çizimim artık üçüncü bir boyuta geçiş yaptı. Üçüncü bir boyut kazandı ve bu boyutun uzunluğu da on milimetre. İstersen bunu değiştirebilirim. Ben bunu beş, beş milimetre yapacağım. OK diyorum. Artık beş milimetre olduğunu da burada görüyorum.
Bu video şimdilik bu kadar olsun. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere.